I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Hayalimdeki kadın var tabii ki de şey diyebilirim. Ayakları yere sağlam basan ve kendi işinde gücünde belli bir kültürel seviyeye ulaşmış herhangi bir kadın. Bunu şey olarak tip olarak söyleyemem. Çünkü bence güzellik bedensel olarak bir şey. Yani atıyorum bir kadın hem çok güzel olabilir hani şey olarak kiloludur mesela ama onu çok iyi taşıyordur ve o kadın genel olarak güzeldir. Yani genel olarak güzel ya da çirkin olarak ayırt etmiyorum. Önemli olan saydığım özellikleri.
Peki herkesin bir tipi vardır. Mesela ben esmerlerden hoşlanıyorum. Sen o şekilde söyle.
Sarışınlardan.
Sarışın mı?
Sexy.
Şu an pek hayalimde kadın yok ya.
Yok mu? Hiç böyle işte sarışın olsun, mavi gözlü olsun, şu boylarda olsun, minyon olsun falan nasıldır?
Kadın istemiyorum.
Neden? Erkek mi istiyorsun?
Hayır. Küstük.
Ah be.
Kons yaparken buldum.
Siz çok fenasınız.
Kendisi dansçıdır. Latin dans eğitmenidir. Bir Latin gecesine gittiğimde bir baktım. Ortada bir <laughs> adam böyle kadınların biri kapıyor, öbürü kapıyor, öbürü götürüyor. Çünkü dans eden erkek sayısı 3. Kadın bir dünya kaynıyor. <laughs> En iyi dans edenlerden biri de buydu. 13 sene önce ben onu oradan aldım, kurtardım. <laughs> 90 kiloya getirdim.
Evet. 70 kiloydum beni aldığında. 100 kiloya kadar arası.
Peki hangi burçsunuz?
Ben Başak.
Ben yengeç.
Aa, mükemmel.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Dünya iyisi bir insandır benim için. Ayrıca da benim dans öğretmenimdir. Ben de 46 yaşımdan sonra onun sayesinde Latin danslarını öğrendim.
Başkalarıyla dans etmeyeyim diye.
Evet.
Onunla dans edeyim diye daha.
Hayır, izin aldıkları sürece dans edebiliyorlar.
Mükemmelsiniz.
Ya.
Hayalindeki kızı anlat.
Hayalimde bir kız yok ama.
Yok mu?
Abla benle de konuşalım.
Ha.
Evet.
Hayalindeki kızı söyle bize.
Oo! Abla çok var, hangisini söyleyeyim?
Nasıl?
He?
Nasıl?
Ne bileyim işte şöyle şu boylarda. <laughs> Şöyle ne bileyim.
Sarışın mavi gözlü.
Şöyle nefes alan falan yani.
Arda uzun olacak. Kıvırcık olması.
Arda'yı mı seviyorsun? Çocuklar ses.
Evet. Hayır öyle. Var, evet öyle bir şey.
Arda'yı mı seviyorsun? Aa, Arda nasıl?
Yavaş sakin. Aşkını ilan. Bana.
Yok, şu an yok. Şu an Türkiye'ye bakıyorum da şu an hayalimde hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Şu an geleceğimi bile şuradan şurayı bile göremiyorum şu an.
Hiçbir şey göremiyorum.
Yok, hiçbir şey göremiyorum.
Olmadım.
Hiç mi olmadınız?
Yok, hiç olmadım.
Hiç böyle kalbinizi çalan biri olmadı mı?
Yok, olmadı maalesef.
Sevdiniz mi?
Sevdim.
Nasıl bir sevgi tecrübesi yaşadınız?
Ne anlamda? Yani nasıl bir tecrübe derken?
Yani nasıl oldu sevgi?
Ama kimi neyi sevdiğinizle alakalı bu.
Neyi sevdiniz?
Yani hayvanları sevebilirsiniz, arabaları sevebilirsiniz, insanları sevebilirsiniz. Hepsine karşı duygular değişir.
İnsan sevdiniz mi?
İnsan da severim. Tabii niye sevmeyeyim? Yakınlarım var, seviyorum.
Hayır, böyle aşk, tutku, şehvet.
Ha yok, öyle bir şey olmadı.
Peki hayalindeki kadın nasıl olmalı?
Hayatımda kadın da olmaz, hayatımda da kadın olmasın.
Neden? Nereden geliyor bu?
Nefret ediyorum ya.
Kadınlardan mı?
Aynen.
Neden?
Türk kadınlarını sevmiyorum ya.
Erkeklerden mi hoşlanıyorsun?
Yo. Kadınlardan hoşlanıyorum, Avrupalıları seviyorum.
Onları da sev. Avrupalıları.
Ya.
Sarışın mavi gözlü mü seviyorsun?
Aynen. Nasıl da biliyorsun. Kızıl da olabilir.
Ben çok sevdim. Bak ben akşam abim biliyor. Her akşam buradan Küçükköy'e gidiyordum. Arabayla falan. Sonra olmadı. Aydın'a gitti okumaya. Beni aldatmış orada. Yani sevgililerinizi...
Sen bunu nasıl öğrendin?
Aa ya şey işte aldattığı çocuk yazdı bana. Tabii sonra ben Aydın'a gidecektim falan. Sonra İbo abim dedi ki değmez. Sonra öyle küstük aşka. Şimdi takılıyoruz. Her gece başka kulüpteyiz.
Peki şuradan gelse ne yaparsın?
Tamam. Geliyor. Geçen gün buraya gelmiş oturmuş. Burada beni herkes tanıyor. Burada ben esnafım.
Hı hı.
Sonra bana söylememişler ama söyleselerdi ben gelirdim. Ama bir şey yapmazdım. İzlerdim giderdim yani.
Yani bir şey yapmazdın. Hala ona karşı bir şeyler hissediyor musun?
Öldürdük ya, bitti o, kapandı o defter.
Bitti mi? Hangi burçsun?
Koç.
Koç. Oo.
Öyle bir şey yok ya. Evliyim hayatım, hayalimde kadın var zaten.
Var.
Var.
Hayalindeki kadın nasıl olmalı?
Hayalimdeki kadın nasıl olmalı? Şimdi şap diye bir soru sordum. Biraz düşünmem gerekiyor.
Nasıl özelliklere sahip olmalı? Şey mesela şuradan bir kadın gelecek ve deli gibi aşık olacaksın ona. Onu bırakmayacaksın. Nasıl bir kadın olmalı bu?
Tam tersine bırakıp kaçarım. Deli gibi bir kadın gelirse bırakıp kaçarım yani. <laughs> Deliyle işim olmaz ki. Akıllı, zeki, tabii ki böyle oturaklı.
Hı.
Öyle bir kadına aşık olursun.
Peki dış görünüş olarak?
Dış görünüşü önemli değildir insanlarda.
Değil mi?
Tabii ki.
Ama dışına bakmayan içine bakmıyor.
Hayır. Dış görünüşü hiç önemli değil. Dış görünüşü geçicidir biliyorsun.
Buradan çok çirkin bir kadın gelse ama çok iyi bir kadın olsa mesela bakmazsın bence ona.
Onu bu arkadaş da iyi bilir bak. <laughs> Sen onlara bakacak. O bekar adamdır bak.
Hayalimdeki kadın nasıl olmalı? Yani kültürlü biri olmalı.
Başka?
Öyle fiziksel olarak bir şey diyemem. Yani daha çok Daha çok konuşabileceğim, kendim tartışabileceğim biri kültür sanat anlamında daha çok.
Peki en son ne zaman aşık oldun?
Epey oldu.
Epey oldu. Şu an aşık olduğun kişi şuradan sana doğru gelse ne hissedersin?
Yani <laughs> bilmiyorum, yaşamayalı bayağı olduğu duyguyu da bilmiyorum.
Yani nasıl bir erkekten etkilenirsin? Ne tür bir erkek seni etkiler?
Ben biraz Gamze'ye düşerim. Gamze'li severim. Yok. Öyle.
Ben bu konuda en kötü deneyimlere sahip olan bir insanım. O yüzden hiç anlatmayayım.
Öyle mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Ne tür erkekten hoşlanırsın genelde?
Şu an hiçbir erkekten <laughs> hoşlanmayacak durumdayım.
Hayalinde bir kadın var mı?
Yok abla, şu anda tek başımayım.
Peki nasıl türden kadınlar seni etkiler?
He? Abla fakir oldun mu üzen bakmaz. Zengin olsan yer bitirir, ondan sonra seni kovar.
Kadınlar yiyici mi?
Tabii.
Hayalindeki kadını anlat bize.
Yok artık daha neler.
Yani ne tür olabilir mesela?
Ne tür işte fiziksel, dış görünüş, içsel.
1.50 boy, sarışın, mavi gözlü.
Hı hı. Diyorsun.
Her türlü kadından hoşlanırım.
Bir kriterin var mı böyle? Kadın dediğin şöyle olmalı.
Sohbet edebilen.
Hı. Onun dışında fiziksel görünüş, dış görünüş.
Ya çok da önemli değil. Ne anlamda sorduğunuz önemli.
Değil mi? Nasıl tür? <laughs> Yani nasıl kadınlar?
Yani ne tür konuda, yani ne konuda
İşte fiziksel olarak.
fiziksel olarak.
Bazıları kızıllardan hoşlanır, bazıları esmerlerden. Bazısı sarışın sever, bazısı işte Arap sever falan.
Sarışın olur, vücudu istediğin gibi olur. Kızıl olur, vücudun istediği gibi olur.
Ha, o şekilde bakıyorsun sen.
Aynen öyle.
Ne tür? Şimdi bir sürü parametre var. Bunların hepsini birbirine harmanladığımızda aslında böyle hani dış görünüş bir yere kadar standart seviyede dış görünüş, onun dışında da yeterli seviyede kültür, yeterli seviyede birikim kafi yani, öyle söyleyeyim.
Hiçbir erkeklerden hoşlanmıyorum.
Hiç kimseden mi? İşte erkek dediğin şöyle olmalı, böyle olmalı falan. Nasıl olmalı sence erkek? Nasıl bir erkekle birlikte olmak isterdin?
Vallahi hiçbir şey erkekle birlikte olmak istemiyorum.
Erkek düşmanlığı mı sezdim biraz?
Evet.
Birazcık kilolu, 1.90'ın altında, 1.89 bile olmayacak. <laughs> Ay çok tatlı. Hayalime geldi de birisi. Şöyle iri ve yeşil gözlü olabilir.
Hı hı.
Kendisini göremiyorum zaten bayağıdır. Ay lanet olsun. <laughs> Tamam, başka bir şey var mıydı?
Başka hiçbir özelliği seni etkilemiyor mu? İşte zeki olması, karakterli olması,
Bana ne zekasından, zekasına mı sarılıp öpeceğim ya?
paralı olması falan.
<laughs> Para beni ilgilendiren bir şey değil.
Neden para herkesin derin yarası?
Ben çok Ya niye yalan olsun? Zaten Cihangir'de yaşıyorum yani. Birçok zengin insanın yaşadığı bir... Ben zengin değilim de birçok zengin insanın yaşadığı bir semt. Bak gecenin üçünde çıkıp şurada mis gibi alkolümü de içebiliyorum. Takılabiliyorum da. Cebimizde para olmadığı zaman burada gelip içebiliyoruz. Yani bunlar güzel şeyler. Cebinde 1 milyon dolar olsa ne olacak? Göt gene bir kişilik yatakta yatacaksın. Yani değil mi?
Ya belki su yatağında yatabilirsin.
Ay ne işim var su yatağında ya? Sıcak sıcak yatağımda yatıyorum ben. Suyun içinde ne işim var?
Sonu ızdırap dolu bir acı. Ama kötü de olsun sonu bitti.
Nasıl bitti?
Aldatıldığımı öğrendim. Denedim ama gönül yarası kolay kapanmıyor. Bir anlıktı, bir bakışlarına vuruldum.
Hı.
Bir daha unutamadım yani.
Ne tür kadınlardan hoşlanırsın?
Etli butlu, balık etli, göbeği, götü büyük.
Yok ya ben minyatür kadınlardan hoşlanırım ya. Biraz daha
Türk kadınımıza
Minyon mu?
kız minyon, ay evet.
Koreli gibi mi?
Minyon kadınlardan daha çok hoşlanırım.
Hangi burçsun peki?
Koç.
Koç mu?
<laughs> Ne burcu? Öküz burcu. <laughs> Öküz burcu olur mu ya?
Peki bir kadının neyi seni etkiler?
Memeleri.
Cilvesi. Cilvesi.
Cilvesi.
Cilvesi.
Başka?
Yani biraz da işveli cilvesi olmadı tabii ki etkilemesi. Biraz da sarışın olması.
Sarışın olması.
Sarışın olması. <laughs> Evet.
Sarışınlardan hoşlanırsın. Hayalinde olan.
Mesela hayalimdeki kadın mesela Türkan Şoray, Sibel Can bunları mesela.
Onun dışında şöyle dönersek.
Onun dışında kimseyi şey yapmıyor.
Onun dışında yok mu?
Yok.
Türkan, sen bence esmer seviyorsun ya.
Evet, esmerleri seviyorum.
Esmer değil mi?
Evet.
O kadar.
Yani.
Peki ne hissettin ona karşı?
Kin, başka hiçbir şey hissetmedim.
Şuradan gelse ne dersin ona?
Allah belanı versin derim.
O kadar kötü.
Yani.
Ne yaptı sana?
Ne yapsın işte, hayat hikayemizi bitirdiler bak.
Gençliğimde olmuşumdur. Halen de aşığım. Eşime, evet, eşime çok aşığım.
Halen aşık mısın? Ne zamandır evlisin eşinle?
31 yıldır.
31 yıldır. Peki ilk gördüğün zamanki heyecan hala duruyor mu?
Duruyor tabii. Durmasa 31 yıl geçer mi?
Şey oluyordur işte, ilk böyle insanlar aşık olur. Çok manyak bir işte vücudun dopamin salgılar falan.
Vallahi burada
Sonrasında o aşağı iner, o sevgiye dönüşür falan. Öyle mi oldu yoksa hala böyle gerçekten tutkulu musun eşine karşı?
aynen gerçekten tutkuluyuz yani.
<laughs>
Yok yok.
Olmadın mı hiç?
Olmadım abi.
Eşine?
Eşim burada içeride.
Ona da mı olmadın?
Olmadık işte, rastgele evlendik.
Aman.
Çok güzel bir duygu.
Çok güzel bir duygu.
Çok güzel bir duygu.
Ne gördünüz mesela?
Ama aşık olduğunu alamayınca da çok berbat bir şey oluyor.
Nasıl yani?
Aşık olduğunu alamıyorsun ya, ayrılıyorsun bir türlü. O kahrediyor insanı.
Ayrıldıktan sonra tekrar barıştınız mı?
Yok, barışamaz.
Hala o sevgi devam ediyor.
Hala devam. Hala aşıksınız aynı kişiye.
Halen var. Halen var. Hı hı.
Kaç yıl oldu?
30 sene oldu. Geçti.
30 senedir aşıksınız.
Yaşım 55.
Şu an evli misiniz?
Evliyim.
Ah.
Çoluk çocuk var ama unutulmuyor. İlk aşk derler ya, unutulmuyor.
Unutulmuyor.
Güzel deneyimdi. Çok farklı şeyler yaşattı ama kötü bitti.
Peki neyine aşık oldun?
Direkt kendi varlığına aşık oldum. Oluşuna da aşık oldum yani.
İlk görüşte mi?
İlk dokunuşta diyelim.
İlk dokunuşta. Aa, seninki birazcık libido ya.
Biraz. <laughs>
Ben çok seviyorum onu. Tamam mı? Gece yatmadan önce onun fotoğrafını böyle annemin telefonuna uzatıp bakıyorum resmine, sigaramı içiyorum, ben ona videolar atıyorum, yok yok yapmıyor.
Nasıl ya?
Ben diyorum ki insanlar aşktan korktukları için evlenirler.
Yani.